Hepinize merhaba aşklarım. Bugün e, idol bulmacada bir arkadaşımız şeyi sormuş. İdol bulmacadaki şeyleri nasıl yaptığımızı sormuş. Öncelikle sizde İbispaintx yüklü olması lazım. Şurada e, bir tane artı tuşu var. Görüyorsunuz. O artı tuşuna basıyorsunuz. Ve o şurada resmi yerleştir var. Resmi yerleştire tıklıyorsunuz. Ben hemen resmimi yerleştirip geliyorum. Ve buradaki çizgi resmi çıkartmaya iptal diyorsunuz. Şurada dosyalara tıklıyorsunuz. Bakın şurada nokta yapıyorum. Nok- e, dosyalara tıklıyorsunuz. Ve şuradaki yine artı işaretine tıklıyorsunuz şurada. Ve gördüğünüz gibi iki katmanlı oluyor. Sonra yapacağımız işte rengin üstüne basılı tutarak o rengi elde ediyoruz ve e, ona boyuyoruz istediğimiz gibi. Ben boyayıp geliyorum. Bu şekilde boyadım ve e, bulmacadaki şeyin e, mesela silmeyi nasıl yapıyorum falan onları göstermek istiyorum. Şurada e, silmek için şuradaki silgiye tıklıyoruz. Bakın böyle büyütüp de yapmıyorsunuz. Yoksa bu şekilde hemen siliniyor. Şurada geri işaretine basarak ben şey yapıyorum. Ee, yavaş böyle e, küçük dokunuş, küçük dokunuşlarla silebilirsiniz bu şekilde ve geri al işaretine basabilirsiniz şuradan. Bakın şurada e, bir saniye. Şuradaki geri basma işaretinden basabilirsiniz. Oradan basınca geri şey oluyor gördüğünüz gibi. Ve o şuradan bir saniye. Şu boya kısmından şu boya kare var ya, kare tıklayarak oradan da renk seçebiliyorsunuz. Herhangi bir şey için kullanacaksanız. Mesela yanlış çıktığında böyle çarpı yapıyorum ve geri al tuşuna basıyorum. Ve bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Ee, sizleri seviyorum. Öpüldünüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.